Bugün Minecraft ve herkesin Minecraft 2 diye paylaştığı o mükemmel oyun olan Hytale, Minecraft'a rakip olan oyunun aralarındaki farkları inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk başta görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta bir ağacı kırarken hepsini teker teker kırmamız lazım ama Hytale'de böyle geliyoruz. Zın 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 box gibi ama Hytale'de çok zor kırılıyor. Çünkü sebebi ne biliyor musunuz? Hepsi aynı anda düşüyor ve mükemmel bir şekilde de görsel efekt veriyor arkadaşlar. Gerçekten Hytale'in bu fiziki kuralı çok hoşuma gitti ama bunu şu şekilde de düşünmemiz lazım. Ben mesela bir yapı yaptım, altta bir tane kutuya bağladım. O kutuyu kırdım, tüm yapılar patır patır aşağı mı düşecek? Yani bunu bu şekilde de düşünmemiz lazım. O fizik nasıl acaba? Onu oyunda göreceğiz. Bu arada Hytale ve Minecraft videoları devam gelecek. Sizler de şu an okların atış sistemini gördünüz. Savaşlar nasıl? İskelet. Ya şimdi şu iskeleti gördüğünde her yerde o iskeleti bekliyorsun ya. Ama Hytale'de sana böyle bir iskelet geliyor zombi tarzında. Ve tekte gidiyor abi. Çenesi falan dağılıyor. Enteresan. Modlu Minecraft ya bu. Gerçekten onun dışında bir şey değil. Su altındaki savaşları bir kontrol edelim. Gerçekten bu atılan spear denilen muhabbet su altında Minecraft'ta gün geçtikçe gelişiyor. Ama bu gerçekten Hytale'de o kadar gelişmiş değil ya. Ben bunun sebebini şuna yoruyorum. Ya şöyle düşünmek lazım. Minecraft çıkalı neredeyse yıllar oldu. Yani 20 yılı falan aşmıştır. Yani 20 yıllık bir oyunun gelişe gelişe geldiği ortamda Hytale daha yeni çıkacak bir oyunun oyuncuların geri dönüşlerine bağlı yükselecek bir oyunun daha çok gelişeceğini hepimiz biliyoruz ama başlangıç için gerçekten Minecraft'la kapışır mı? Bence kapışır arkadaşlar. Çünkü etkisi olarak çok büyük yeni şeyler var. Daha çok gelişecek. Bu arada dediğim gibi iki oyunda kanalımızda olacak. O yüzden bizleri desteklemek için takip edip kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Hytale'de silah var, evet. Hiçbir şey yapmadan silahla savaşabiliyorsun. Ya silah alabiliyorsun. Minecraft'taki raylı sistemlerde kızıl taşla hızlandırıp rayımızı hızlı bir şekilde götürebiliyorduk. Ama Hytale'de bu yok. Yani kara tren arkadaşlar. Bir yerden bir yere giderken belki zaman alabilir, belki yıllar alabilir. Hatta diyebilirsiniz ulan yürüyerek daha hızlı da gidebilirim. Ama henüz bu konuda kendilerini geliştirmediler. Geliştirecekler, emin olun, bunların hepsini yapacaklar. Sandık mantığı, bir sandığın içerisinde envanterleri biz tık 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 yüklerken iki tane sandık yaparak envanteri büyütebiliyorduk. Hytale'de de bu bir tane sandık yaptığımızda içerisinde malzemeleri tek tek tıklayıp yükleyebiliyoruz. Ve aynı zamanda iki tane sandık alıp bir tuşla hepsini içeri atabiliyoruz. Bu özellik bence güzel olmuş. Minecraft'ta da bu tuşun gelmesi lazım. Malzemeleri görmüş olduğunuz gibi farm. Evet, Minecraft'ta inanılmaz. Olmazsa olmazlardan bir tanesi farm arkadaşlar. Ben farm yapmayı çok seven bir insanım ve farmları da çok hoşuma gider. Gerçekten böyle malzemeler ekip biçmek bayağı keyifli çünkü. Hytale'de de bu sistem gelişmiş bayağı bir. Görmüş olduğunuz gibi orada da ekiyorsunuz arkadaşlar. Orada da böyle kemik tozu gibi bir şey var. Onunla da güçlendirebiliyorsunuz. Ama Hytale'ın şu özelliği çok güzel. Gelişmeleri Teker teker görebiliyorsunuz. Yani bak yavaş yavaş gelişirken o verdiği efektler falan. Minecraft sürekli olarak efektsiz kalıyor. Zırh konusunda arkadaşlar, hepsini taktığımızda Minecraft'taki zırhlar buyken Hytale'deki o dinamikli zırh. Ama ben karakterleri beğenmedim bu arada. Roblox karakterlerine benziyorlar. Ve dinamik hız, dinamik zırh. Bak görünüş dinamik, her şey dinamik. Minecraft'ta en çok kullandığımız 5 tane özel, hani hayatımızı kolaylaştıran envanterle Hytale'deki 5 tane envanter arkadaşlar. Hytale. Oğlum var ya, söylüyor söylüyor unuttuk. Fırın çok hoşuma gitti. Çerç üzgün <laughs> çekinç ve sandal arkadaşlar. Sandal çok güzel duruyor. Bir de yüzmek de lazım. Dediğim gibi oyunun videoları gelecek. Takipte kalmanız yeterli. Şimdi kapılara bakıyoruz. Açılıp kapanma şekilleri aynı. Bak router hiç düzeni bozmamış. Ama Hytale buna bir ekstra katmış. Bakın açıp kapanma şekilleri bu şekilde bak. İkincisi de bu. Üçüncüsü bu. Benim en sevdiğim kapı sürgülü kapı. Abi harika. Bunun için biz yani mod falan koyuyorduk ya. Bir de düzenek yapıyorduk. Acaba Hytale'de düzenek gelecek mi? Bak mesela bu çok önemli bir olay. Bunu yapacaklar mı bilmiyorum. Kod sistemi var mı acaba? Hytale'in ışıklandırma sistemi de bu şekilde. Sizler düşüncelerinizi lütfen yorumlarda yazın ya. Eğer güzel yorumlar yazarsanız arkadaşlar sizin düşüncelerinize özel shorts videoları çekeceğim bu arada. Hani şunla şunu kıyaslar mısın, şunla şunu inceler misin dediğiniz videolar olursa yazın yorumlarda, ben bunları shorts videosunu çekeceğim. Bilmiyorum, Hytale daha çok sıcak geliyor bana oyun olarak. Yani görsel açıdan keyifli geliyor. Gerçekten güzel bir oyun. Net oynanabilecek bir kapasiteye sahip oyun. Minecraft'taki çekiç arkadaşlar. Maze dediğimiz çekiç. Çok etkili değil. Yani yukarıdan böyle açılıp dan diye düşmezseniz o kadar etkili değil. Ama diyorum. Neden ama diyorum? Abi şuna bakar mısın ya? Vur vur ölmüyor ya. Ama Hytale'deki çekiç abi zang dang vur vur yık abi, vur yık vur yık, gerçekten harika Hytale'deki çekiç. Minecraft'ta TNT sistemi, o TNT sistemi inanılmaz farklı. Gerçekten Minecraft'taki bu TNT ben yani çok keyif alıyorum. Dünyaları yapıp patlattığımız o mükemmel evrene neşe katan TNT diyorum. Bunun aynısını Hytale'de de olmasını bekliyorum. Abi Hytale'deki TNT sistemine bakar mısınız? Kahrol düşman, al sana bombe diyoruz ya. 15-15'te vuruyor. 20 vurdu. 9 mu vuruyor? Kaç vuruyor? 9 vuruyormuş. Allah kahretmesin. 7 vurdu, öldü adam. Ama burada oranın golemi. Bu da oranın golemi. Elindeki vay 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 zırh düştü. Aa, en sevdiğimiz madencilik sistemi arkadaşlar. Minecraft'ta demir buldum mu havalar uçuşuyoruz. Elmas buldum mu arkadaşlarımızı satıyoruz.
Hytale'deki madenleri görmemek için kör olmak lazım gerçekten. Bazen ben demiri, bakırı falan denk geldiğinde göremeyebiliyorum siyahlıktan dolayı ama Hytale'de de var. Bu vardı, bir modda da vardı ya böyle. En son gelen Spear mantığı arkadaşlar. Spear görmüş olduğunuz gibi uzaktan uzaktan vurabiliyorduk. Peki bunu Hytale nasıl getirmiş? Spear'ı fırlatabiliyoruz. 15 hasar verebiliyoruz. Yakından da görmüş olduğunuz gibi kafasına kafasına sokabiliyoruz. O da 6 vuruyor. Düzgün şekilde fırlatmak daha mantıklı geldi bana ama fırlatınca tabii ki de Spear eksiliyor. Ve öldü. Adam öldü kanka. Devam. Zırh. Zırhla saldırırken görmüş olduğunuz gibi hem tutup hem vurup yapabiliyoruz ama Hytale'de çok güzel bir özellik eklemişler. Zırhla da rakibe vurabiliyoruz. Yani bu şekilde rakip itebiliyoruz. Ondan sonra istediğimiz gibi kör noktaya getirip rakibin içinden geçebiliriz arkadaşlar. Bu da güzel bir taktikti. Su mantığı. Ya bence bu su olayını çok fazla kasacaklarını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten suyun mekaniği çok enteresan bir mekanik arkadaşlar. Her oyunda çok farklıdır. Yani Minecraft'ta nasılsa abi bak gerçekten modlu hali ya. Minecraft'ta modlu hali ya. Ben öyle düşünüyorum ya. Hani tam Minecraft gibi değil de modlu hali gibi ya. Bakın su mekanikleri dediğim gibi her yerde aynı. Yani suyun mekaniği hiç değişmiyor gerçekten. Nereden bırakırsanız oraya gidiyor. Lav da keza aynı şekildedir diye tahmin ediyorum. Evet, Elytra en sevdiğimiz, göklerde uçup dalgalandığımız, özgürlüğümüzü hissettiğimiz, Minecraft'ta gezerken dünyaları dolandığımız harika bir yer. Acaba bunu Hytale nasıl yapmış? O ne la? Hytale bu neymiş abi? Neyle uçtuğumuzu gösterir misiniz? O ne abi? Bu olmamış ya. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz nokta koyun yoruma yazdığınızın sonuna ki biz de bilelim.